Buyurun hocam.
Evet, bakalım durum nedir?
Biz daha önceki raporları size mail yoluyla iletmiştik doktor bey.
Evet, onlar da burada. Şimdi Pars Bey, ilk teşhis doğru. Herhangi bir yanılgı yok.
Kesin yani epilepsi hastası.
Daha başlangıcı, yani tam tanımı absans nöbeti. Göz kapaklarında titreme oluyor demiştiniz.
Evet yani böyle arada bir elimi gözüme götürme isteği oluyor. Neyse de daha kötüsü bu elimdeki kolumdaki titreme. Yani ben bir şeye gerilince sanırım tetikleniyor galiba. Yani nasıl anlatayım, böyle bir uyuşma gibi. Sanki birisi böyle elimi geri çekiyormuş gibi hareketsiz kalıyor yani. Garip bir his.
Mutfakta da tabağı elimden alamamıştın. Kontrol edememiştin sanki. Demek ki o yüzden oldu.
Evet neyse işte rapordu falandı filandı baktınız belirtiler tutuyor. Eğer ölmüyorsan yazın reçete, yani yazarsınız reçetenizi, biz de kullanırız ilacımızı, olur biter.
Şimdi düzenli kullanacağınız bir ilaç vereceğim. Bu nöbetleri ortadan kaldıracak. Belirtiler de zamanla kaybolur.
Tamam alırız biz de ilacımızı.
Yalnız şöyle bir şey var, yani bir tek ilaçla bitmiyor tabii. Bilgisayar ekranına fazla bakmak, yoğun ışık ve sıcak duşta nöbetleri tetikler. Bunlardan da sakınmamız gerekiyor.
Ona da tamam bittiyse gidelim.
Abicim, bir sakin olur musun? Doktor bey anlatıyor işte.
E tamam canım, dinliyorum ben de.
Bir de nöbet takibi yapmamız gerekiyor. Uyku EEG'sini istemediniz. Dolayısıyla hiç değilse uykunuzda kayıt alsanız.
Yok artık ben kayıt falan alamam doktor bey, o nereden çıktı?
Çok zor bir şey değil ki.
Ya ben odada başka birisi varken bile uyuyamıyorum doktor bey. Yani olmaz o iş.
Abicim aynı şey mi? Aynı şey değil ki. Faydası olacaksa biz yaparız tabii ki doktor bey.
Ya şimdi siz ilacı alınca kesiliyor demediniz mi? E tamam, bilgisayar ekranı, televizyon, sıcak duş da yok. Bir ilaçla çözülecekse biz ilacımızı alalım ama uyku takibi falan yapamam ben doktor bey.
Bakın bu tedavinin bir süreci Pars Bey. Yani süreç böyle işlemesi gerekiyor. Sonuçta uykuda nöbet geçiriyor musunuz, geçirmiyor musunuz bunu da bilmemiz lazım. Hem ayrıca her ilaç her hastaya uyumlu olmayabilir.
Anladım. Hastalık yoktur, hasta vardır klişesi yani. Tamam, uykuda nöbette tutarım, ondan sonra ilacı da alırım, televizyon da yok, bilgisayar da yok, ekran da yok. Artık tamam yani ne diyorsanız yapacağız. Tamam.
Peki. Ben reçeteyi sisteme gireceğim. Bu da sizde kalsın.
Teşekkür ederiz.
Hadi.
Kolay gelsin.
İyi günler.
İyi günler.
Geçmiş olsun.
Sakin ol biraz Yekta. Yani en azından bir iddianamemiz var.
Sen yazılandan memnunsan bu işi bırak Seda, bırak. Avukatlık falan yapma. Elimizde rezaletten başka bir şey yok. Okudun da mı anlamıyorsun?
İstediği gibi yazar. Adam dosyanın savcısı. Hem daha yargılaması yapılacak. Mahkeme kararı değil ki bu.
Ha biz de koyun gibi kabul edip sessiz sessiz seyredelim, öyle mi? Yok öyle ya ama. Bu hukuk fakültesinde nasıl iddianame yazılmaz diye emsal gösterilir. Emsal. Mahkemeyi de olumsuz yönlendirir bu. Memnun değilim. Hiç memnun değilim. Başsavcı da buz gibi anlayacak bunu. Sen de boş durma. Hemen basına geç. Rezil edelim hepsini. Tamam mı? Herkes öğrensin ortada alenen bir kayırma olduğunu. Eski meslektaşının katil karısını kolluyor diye yazsınlar. Hasta savcı sağlıklı karar alamıyor diye bağırsınlar. Acıma!
Hemen.
El mi yaman, bey mi yaman görsün Pars savcı.